Ben geldim.
Birazdan çıkıyorum. Aras'la yaptığımız sözleşmeyi çıkarır mısın?
Sözleşme gereği eğer isterlerse çekimi tekrarlayabilirler.
Ne biçim sözleşmeymiş bu?
Daha önceki sözleşmeler de böyleydi.
O sözleşmelerdeki muhataplarımız uygar insanlardı. Ama bu...
Sen fotoğraflara mı taktın? Yoksa bu adama mı taktın?
Ne demek bu şimdi?
Eskiden böyle durumlarda işverenle sen değil ben muhatap olurdum.
Ne yani? Yapacağım her şeyi sana mı soracağım?
Gerekiyorsa... Evet.
Saçmalıyorsun. Sahibim değilsin sen benim. Sadece menajerimsin.
Sadece menajerin olmadığımı sanıyordum.
Başka nesin peki?
Ne olduğumu çok iyi biliyorsun sen. Ama nedense yıllardır görmezden geliyorsun.
Bir de seninle uğraşmayayım ne olur. Zaten yeterince başım dertte.
Biliyorum. Sırf bu yüzden de ne yaparsan yap sesimi çıkarmıyorum. Ağzına geleni söylüyorsun ama ben her seferinde susuyorum. Tüm hayatımı sana göre yaşadım.
Yapmasaydın. Hadi git şimdi kendine yeni bir hayat kur. Daha eğlenceli, daha kolay. Efendim?
Doktor Seher Doğaner'in muayenehanesinden arıyorum. Jasmine Hanım'la görüşebilir miyim?
Buyurun.
İstediğiniz randevuyu bu ay içerisinde veremiyoruz. Ama eğer arzu ederseniz başka bir doktor tavsiye edebiliriz.
İstemez. Sağ olun. Demek kaçıyorsun ha?
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.